Ben bu deneyimimi yapamam sanıyordum ama gerçekten kendimi o kadar rahatlamış hissettim ki kendimi bırakabildim yani. Koy verdim kendimi yani bıraktım. Bıraktım kendimi boşlukta sanki böyle bir bulutun üstündeymişim gibi bıraktım.
Ne kazandırdı, ne sağladı bu size?
Çok güzel bir mutluluk ve rahatlık kazandırdı.
Peki buraya ilk geldiğinizde nasıldınız?
Çok kötü bir durumdaydım. O kadar kötüydüm ki ağlayan, zırlayan, her şeyden şikayet eden bir insandım. Ama şu an kendimi kendim olduğumu hissettim. Ben, ben benim yani artık benden başka kimse yok, benim.
Hı hı.
Ve farkındayım, kendimin olduğunun farkına vardım. Anı an olarak yaşamaya karar verdim. Eskileri hep unuttum. Eskileri kapattım. Defterleri sildim. <laughs> Çok mutlu oldum, rahatladım.
Peki, e, daha önce buraya ilk geldiğinizde en temel probleminiz neydi?
En temel problemim İsmail'di. En temel problemim İsmail'di. Beni görmüyordu, duymuyordu, işitmiyordu, istemiyordu, sevmiyordu. Ama artık onlar da bitti.
Şimdi eşinizde bir değişim var mı?
Artık evet, çok büyük bir değişim var. Yani en azından o da hani yaptıklarının hata olduğunu o da anlayabildi. Yani artık hatalarını anladı.
Peki. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben dönüştüm, dünyam dönüştü.
Evet, ben dönüştüm, dünyam dönüştü. Gerçekten çok güzel oldu.
Sonuçta eşinizle de bir hokus pokus yapmadık değil mi?
Evet, evet, evet.
Size de yapmadığımız gibi. <chuckles>
Yani öyle bir şey oldu ki başımdaki ve bo- be- bay- alnımda ve boynumdaki enerjileri çekerken hiçbir şey, sadece eli burada duruyordu ama boynum böyle başım gitti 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 katır katır sesler gelmeye başladı. Sanki birisi masaj yapıyor da işte kıtlatıyormuş gibi ama hiçbir şey yok. Sadece eli burada ensemdeydi. Onu bile duydum, o kadar da rahatladım ki sanki oradan bir yük, bir böyle şey çıktı gitti, bütün ağır enerjim oradan çıkıp gitti.
O sesi duydunuz değil mi? Ben de duydum onu.
Evet, evet, katır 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 etti.
Katırt kuturt. <chuckles>
Yani e, normalde olsa öyle bir şey korkardım. Ay vay işte bir şeye girerdim ama hiçbir şey hissetmedim. O kırdı, kıtladıkça ben rahatladım. O kıtladıkça ben rahatladım.
Siz bu esnada ayaktaydınız değil mi? Ben dokunuyor muydum size?
Evet, elini, eliniz ensemdeydi.
Sadece elim ensemdeydi.
Bir de alnımdaydı.
Hı hı. Hı hı.
Eliniz eli, alnımda ve ensemde. Bu kadar. Ben ayakta duruyordum. Bana hiçbir desteğiniz de yoktu. Hiçbir şekilde beni tutmuyordunuz. Sadece elinizi hissediyordum. Sadece elinizi hissim, hissim vardı.
Hı hı, hı hı. Yani katır kutur yapacak bir, e, kayropraktik ya da fizyoterapi vesaire gibi bir şey yok.
Durum yok, yok. Hiç öyle bir şey yok. O benim vücudumun vermiş olduğu bence refleksti ya da ne bileyim e, ona karşı göstermiş olduğu bir reaksiyondu. Onu, o reaksiyonu hissettim ben.
Bunu hissettiniz yani.
Evet, hissettim.
Bizim için önemli olan bu.
Evet, hissettim. Çünkü bana hiçbir şey yapmadınız çünkü.
Bunu asıl başaran,
Ben kendim E, sizin işte elim başınızda, ensemde dediniz ve bu kadar söylediniz. Başka bir şey yapmadınız bana.
Bunu yapan sizdiniz. Sizin içinizdeki enerji, inanç, sevgi, iyileşme arzusu bunlardı.
Evet. Ay. Ben iyileşmek istiyorum, düzelmek istiyorum. Eski Yasemin olmak istiyorum. O genç kızlığımdaki mutlu olan Yasemin olmak istiyorum.
Şimdi buraya ilk geldiğinizde şu anki halinize baktığımızda ona ne kadar yakınlaştınız?
Bayağı yakınlaştım ama biraz daha zamana ihtiyacım var. Bunu, bunu sağlayabilmek için.
Peki.
Daha açıkçası beynime kendim hükmetmeyi tamamen başarana kadar bir müddet daha buna devam etmek zorundayım. Yoksa e, buradaki yarı kesersem ben eski halime geri dönerim. Onu istemiyorum. <laughs> Devam etmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederim paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi dinleyenlere de vesile olsun, şifa olsun diliyorum ben.
Amin, amin. İnşallah herkes, herkes yani şey yapmasın, hiçbir kimse e, yanlış bir şeye kapılmasın.
Ee, size de sağ.
Gerçekten İnci Hanım e, hiçbir şekilde bana sadece ellerini hissettim, o kadar. Ama hiçbir dokunması, bir şeyi, hiçbir şeysi yoktu. O benim vücudumun vermiş olduğu reaksiyonlar, onun bana vermiş olduğu sevgi, sıcaklık, enerjisi onunla beraber oldu. Ben ona kendimi bıraktım ve <laughs> rahatladım.